Merhabalar değerli TrakKulüp takipçilerimiz. Bursa Tarım Fuarı'ndayız. Erkunt Traktör standındayız. Erkunt Traktör'den Ürün Yönetim Müdürümüz Yasin Bey'den Erkunt Traktör hakkında gelişmeler ve fuar değerlendirmesini alacağız.
Hoş geldiniz. Merhabalar. 19.sü düzenlenen Bursa Tarım Fuarı'nda tekrardan çiftçilerimizle buluşmanın heyecanını yaşıyoruz aslında. Bildiğiniz üzere bir süredir yani pandemi nedeniyle, Covid hastalığı sebebiyle ertelenen fuarlar oldu ve biz çiftçilerimizle bir araya gelemedik.
Evet.
Biz de onları özlemişiz, onlar da bizi özlemişler. Bu fuar güzel bir şekilde çiftçilerimizin bizi karşılıklı olarak böyle bir fikir alışverişi olan bir fuar oldu. Mevcut ürünlerimiz, yeni ekipmanlarımız, bunlarla beraber çiftçilerimize burada birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Peki Yasin Bey, pandeminin fuarlara etkisi veya firmalar etkisi nasıl oldu? Veya bu sene katılım önceki senelere göre nasıl oldu? Pandeminin bir etkisi oldu mu buna?
Evet, aslında tabii insanlar biraz bu hastalıktan dolayı böyle bir hafif çekinen bir kısım çiftçilerimiz oluyor. Ama az önce de belirttiğim gibi çiftçilerimiz fuarda olmayı, bir araya gelmeyi gerçekten özlemişler. Bizim de onları özlediğimiz gibi. Onlar da bizimle fuarda birlikte olmayı, konuşmayı, bir şeyler karşılıklı bir şeyler paylaşmayı çok özlediklerini görüyoruz. Bizler de onları özledik. Ama pandeminin sektöre etkisinden bahsedecek olursak, hani traktör sektörü belirli dönemlerde Türkiye pazarında yükseliyor, belirli dönemlerde düşüyor.
Evet.
Pandemi öncesi dönemde traktör pazarı aslında dip noktaya doğru eğilim göstermişti. Pandemiyle beraber bu bizim için bir artı, bir avantaj olarak tüm traktör üretici firmalar için aslında bir avantaj oldu. Çünkü çiftçilerimizle bir araya gelemedik, fuarlarda bir araya gelemedik ama pandemiyle birlikte bir traktör pazarında artış oldu. Bunun sebebi olarak da ben şunu görüyorum. Tabii ki gıda ihtiyacı hiçbir zaman bitmiyor. Pandemi döneminde de gıda ihtiyacının yükselmesi sebebiyle dolayısıyla hani traktöre olan ihtiyaç, çiftçinin için birinci öncelikli makine olan traktör ihtiyacı çiftçinin önceliği olduğu için satışları arttırdığına inanıyoruz.
Artırdı.
Ama üretici firma olarak bizlerin de diğer traktör üreticilerinde aslında pandemi döneminde en çok yaşadığı sıkıntılar ikiye ayırabiliriz. Birincisi tedarik sıkıntısı. Çünkü hem yurt içinde ham madde, yurt içinde tedarik ettiğimiz malzemeler hem de yurt dışında ham madde ihtiyacı karşılama noktasında pandemi sebebiyle ciddi anlamda aksaklıklar yaşandı.
Evet.
Bu da bizim üretimimize de kısmi olarak tabii ki yansıdı.
Yansıdı.
Bizler traktörü müşterimize Sipariş etmiş, satın almış olan müşterilerimize zamanında yetiştirebilmek için tabii geceli gündüzlü vardiyalar yaparak çalışmaya gayret gösterdik. Ama tabii ki tedarik konusundaki yaşanan sıkıntılar bizim bu noktadaki çalışmalarımızı aksattı. İkinci sebep de tabii ki Covid hastalığı sebebiyle hem bizlerin hem de çalışan arkadaşlarımızın sağlığını da düşünmek durumunda kaldığımız için yani onların iş yerindeki durumları, çalışma süreleri, saatleri, tabii belirli süreler, belirli zamanlarda bu bulaşıcı hastalık bizim ister istemez fabrika içerisinde de bir yayılım gösterdi.
Kesinlikle, evet. Etkisini gösterdi.
Eksilen arkadaşlarımızın yerine yenilerini, yeni diğer arkadaşları gerçekten özverili çalışarak onların boşluğunu doldurmaya çalıştılar. Üretim anlamında da bu ikinci söylemek istediğim şey, üretim anlamında da bazı aksaklıklar yaşadık. Ama gerek çalışan arkadaşlarımız olsun, burada sizin vasıtanızla da onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Onların da çok büyük emekleri var. Gece gündüz çalışarak çiftçimize ürününü teslim etmeye çalıştık.
Peki Yasin Bey, biz fuarlarda Erkunt Traktör'den hep sürpriz ve yeni modeller, yenilik haberleri alıyoruz. Bu fuara özel bir ürününüz var mı yoksa bizi bekleyen yeni bir şeyler var mı ileriye dönük?
Şöyle bahsedeyim. Tabii bizim çalışmalarımız gerek hani saha çalışmalarımız gerek Ar-Ge çalışmalarımız çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu fuar için demeyelim ama bu sene için ana regülasyon değişikliği geçişleri oldu. Biz bunu bütün modellerimizde uyguladık. Bu değişikliği yaparak çiftçimize aslında bazı yenilikler sunduk. Yani kısmi olarak hani yani burada rakipleri de farklı bir şekilde konumlandırmak niyetinde değilim ama Erkunt Traktör sürekli öncü bir firma olduğu için, sürekli yenilikleri göz önünde bulundurduğu için, yani bugün farklı bir firmaların aslında yenilik gibi gösterdiği bazı özellikler bizim de 2-3 sene önce, belki 5 sene önce zaten devreye aldığımız özelliklerdi.
Evet.
Standart olarak kullandığımız özelliklerdi.
Evet, Erkunt standartı.
Ama ana regülasyon değişikliğinde bazı diğer modellerimizde eksikliklerimiz vardı. Bu eksiklikleri de, bu yasal zorunluluk gerektiren değişiklikleri de tüm traktör modellerimize de uygulayarak bu sene çiftçilerimize böyle bir yenilik yapmış olduk. Ama Ar-Ge çalışmaları konusundaki söyleyeceklerim de, yani biz Erkunt olarak sürekli hem sahada hem Ar-Ge ekiplerimizce çalışmalara devam ediyoruz. Bu fuar için yeni bir ürün değil ama çok yakın zamanda yeni ürünlerle diyelim, yeni ürünlerle çiftçilerimizin karşısında olacağız diyelim.
Peki Yasin Bey, sizin eklemek istediğiniz bir konu, bir durum, bir haber, bir şey var mı?
Biz cumartesi gününe kadar Bursa Tarım Fuarı'nda çiftçilerimizle birlikte bir araya gelebilmek, fikir paylaşımı yapabilmek. Çünkü biz onları gerçekten 2 senedir bu pandemi döneminde Hani kısmi olarak görüşebildik diyelim. Ama böyle bir ortamda onlarla birlikte olmak bizim için ayrıcalık. Biz onları burada cumartesi gününe kadar bekliyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde de diğer fuarlarda da onları standımıza bekliyoruz. Çiftçilerimizin görüşleri hem yenilik anlamında hem donanımın iyileşmesi, traktörümüzü daha iyileştirmek anlamında biz çiftçilerimizi her zaman dinlemeye ve onların isteklerini yerine getirmek için çalışmaya her zaman hazırız. Sizin aracılığınızla tüm çiftçilerimize de teşekkür ediyoruz. Hayırlı, bol bereketli satışlar diliyoruz herkese de.
Biz de TrakKulüp adına teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.